Gel.
Tamam.
Kanka ben yapayım. Gel. Geriye doğru yatacağım.
Bakayım.
Doğru mu hocam?
Evet, doğru doğru. Geriye doğru gel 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 gel. Ellerini bırak. Oo. <laughs> Tutuş. Elini tutuşun eli. Orada elini tutuşun. Elini kaldır yukarı. Ha. Ha. Evet. Ha. Nefes. Ver nefes. Şimdi oturuşuna geldik. Dizler. Vajrasana. Getirdim sağ elimi dışına. Gelmiyorsa ayak bileğinden tut. Yeni başladık da. <laughs> Sol kolumu içinden geçirdim. Sağla birleştirdim burada. Bana doğru eğil. <laughs> Ha, var orada değil mi? Hop. Gel buraya. Var mı demek isteyen burada? Ya. Gel. <laughs> Sen yapacak mısın? Ya bir şey diyemiyorum çünkü bazıları ayaklarını çaprazla. Geriye doğru uza uza sanki teşekkür etmek istedim. Göğüs kafesinin önünde. Burada.